Şerefsiz herif. Oyun altında kalır inşallah.
Bunca yıldan sonra bir tane dairemiz olsun dedik. Başımıza gelene bak.
Hayırdır inşallah. Tapular haftaya dağıtılacaktı.
Ne tapusu kardeşim? Alay kaldıracak halimiz yok. Baksana etrafına.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ne olmuş burada?
Müteahhit olacak herif tası tarağı toplamış, kaçıp gitmiş buradan.
İyi de niye? Ne oldu ki?
Ne olacak kardeşim? Düzenbazların devri. Her daireyi iki üç kişiye birden satmış. Millet kana alıyor burada.
Eyvah. Peki şimdi ne olacak?
Dua et de senin daireyi de paylaştırmamış olsun. Yoksa gitti giden.
Ee sen fazla oldun ihtiyar. Lagaluga etmeyi bırak, defol buradan.
Oğlum, işte evrakım. Sana niye yalan söyleyeyim?
Ne evrağından bahsediyorsun? Bu evrağın aynısından bende de var.
Bir dakika, bir dakika.
Sen kimsin kardeşim? Yol geçen hanı mı burası?
Bu daire bana da satıldı.
Fesubhanallah.
Al bir tane daha. Sizi parayla mı tuttular ya? Kardeşim ben buraya bugüne bugün doksan milyar saymışım.
Müteahhitin ofisinden geliyorum. Adam bu daireyi üçümüze birden satmış.
Ne?
Beyefendi...
Bırak şimdi beni. Kimin kime ne sattığı beni ilgilendirmez. Parasını verdim, evi aldım.
Oğlum, ben de emekli ikramiyemi yatırdım bu eve. Dünya kadar borca...
Ee, kes! Kapıyı çekip gidin buradan. Bir daha da evimin yanında yöresinde dolaştığınızı görürsem o kadar.
Amca iyi misin? Dur. Ee, tamam. Tamam. Sakinleş. Derin nefes al. Sakinleş. Nasıl amca? Daha iyisin ya.
Nasıl olayım oğlum? Neyim var, neyim yok, uçtu gitti elimden. Bunca yıllık emek, bin bir zorlukla yaptığımız birikim, çektiğimiz o kadar sıkıntı, hepsi boşa gitti.
Yeni eve eskilerle gitmeyelim demiştim. Şimdi şu başımıza gelene bak. Allah'ım ne yaparız biz?
Yok. Bunu o şerefsizin yanına koymam ben. Bulacağım o adi herifi. Allah hakkı için burnundan fitil fitil getireceğim.
Dur bakalım delikanlı. Otur şöyle. Öfkeyle kalkan zararlı oturur. Merak etme. Hep beraber bir yolunu bulup arayacağız hakkımızı.
Benim babam o herifin parasını tırnaklarıyla kazıyarak kazandı. Namerdin yiyeceği para değil o. Değil.
Sen onun kusuruna bakma. Uzun zamandır işsiz. Bunu almıştı zaten.
Şimdi evin uçup gittiğine mi yansak? O kadar borcu nasıl ödeyeceğimizi mi düşünsek? <laughs> Ne yaparız biz Nusret Bey?
Merak etmeyin. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz teyzeciğim. Burada numaram var. Haberleşip bakalım çaresine. Hadi. Geçmiş olsun.
Sağ ol oğlum. Güle güle.
Sağ ol oğlum.
Güle güle.
Şirin, Şirin. Baba, biz yeni ev aldık ya. Ana da yeni bir kafes alalım, olmaz mı?
Olmaz olur mu hiç? Alırız tabii.
Aslan babam benim. Bak Şirin de çok sevindi. Şirin, Şirin.
Ne olacak şimdi Ahmet?
Yapacak tek bir şey var. Daireyi satıp parayı da üçe böleriz. Zararımızı bu şekilde azaltırız en azından.
Ee, o dediğin adam yanaşacak mı?
İster istemez kabul edecek. Ben onu değil de şu yaşlı amcayı düşünüyorum.
Şirin.
Bir sürü borca girmiş adamcağız. Oğlu işsiz. Durumları çok kötü anlayacağın. Allah yardımcıları olsun. Nusret amca nasıl oldu? Daha iyi inşallah.
İyi nispeten. Hatta kendisi gelecekti ama ben izin vermedim kalkmasına.
İyi etmişsin. Adrese göre diğer ortağın iş yeri burada bir yerde olacak ama...
Dediğim gibi tamam mı?
Tamam. Abi, yan tarafta kağıtları döndürmeye başlayalım mı?
Ne oldu, ne diyorsun?
Abi, kumara başlasınlar mı diye sordum.
Ee, olur başlasınlar. Oh.
Adam hesap gibi. Bakkal mı burası?
Oh.
Abi iyi misin? Son zamanlarda bir garip davranır oldun.
Of, başım zonkluyor başım.
İyi günler Reşat Bey.
Ne istiyorsun gene?
Şu ev işini konuşalım dedik.
Sana ne oluyor lan? Yoksa sen de dördüncü müsün? Bana bakın. Dört değil on dörtte olsanız vız gelir. Evi mevi unutun.
Bana baksana sen.
Şşş, aa, sakin ol Caner.
Ne oluyor lan?
Reşat Bey, Caner üçüncü ortağın oğlu.
Hala ortak diyor bana ya. Benim ortağım ortağım yok, anlıyor musun?
Bakın, bu işte hepimiz eşit şekilde zarardayız. Bunu çözmenin tek yolu da evi satıp parayı bölüşmek.
Siz kendinizi ne zannettiniz be? Benim malımı bölüşeceksiniz. Kaybolun, kaybolun diyorum. Yoksa mahalledeki köpeklere bölüştürürüm sizi. Yürüyün lan.
Yürü.
Madem açık bir kapı bırakmıyorsunuz, mahkemede hallederiz işimizi.
Hele bir gidin bakalım. Hakimin de, celladın da ben olmazsam şerefsizim.
Orasını Allah bilir. Kolay kolay bırakmayız hakkımızı biz.
Hadi. Hadi.
Yürü hadi. Yürü be.
Bir hırsızdan geçtik. Şimdi de elin eşkıyasını mı aldık karşımıza?
Ben onlara yapacağımı bilirim.
Aman oğlum, gözünü seveyim. Sakın bir delilik etmeye kalkışma.
Sakin ol Caner. Hakkımızı kanunlarla arayacağız. Mahkeme masraflarını falan da düşünmeyin Nusret amca.
İyi de oğlum. Bu adam sağlam pabuç değil. Baksana, silahlı, belalı adamın tekiymiş. Ya kötü bir şey olursa?
Sen meraklanma. İş oralara gelmez. Kanun var, nizam var.
Bugünkü herifler sıktı canımı.
Ben de bir tane aldım.
Tamam. Harbi mahkemeye vermeye kalkarlarsa uğraştır ondan sonra.
Ne diyorsunuz abi? Görüyor musun?
Benim bildiğim Reşat abi mahkemeyle polisle uğraşacak adam değildi.
Hala değil elbet. Sulhla, güzellikle çözmek varken meseleyi, değil mi?
Ne oluyor? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Seninle şöyle özel konuşalım bakalım.
Ne oluyor be?
Konuşma.
Yürü be! Yürü! Bırakın beni! Bırakın beni! Bırakın beni! Bırakın!
Konuşma be!
Rahat dur.
Demek mahkemeye gidecektin ha?
Bu eşkıyalıkla beni yıldırmaya çalışıyorsanız nafile. Yanınıza bırakmam bunu.
Sana son kez söylüyorum. Benimle inat yarıştırmaya kalkma. Sonu kötü olur.
Oğlum, bu işe iyiden iyiye şeytanın şerri karıştı. Böylesini Allah'a havale etmeli.
Sana sözüm neyse o Nusret amca. Kanun önünde verecekler hesabını.
Gel vazgeç bu işten Ahmet. Allah saklasın. Ya daha ciddi bir şey olsaydı?
Daha ne olsun ki Tülin? Adamlar güpegündüz yolumu kesip dövdüler beni. Yanlarına mı kalsın bu yaptıkları?
Benim korkum dönüşü olmayacak beladan oğlum. Caner olanları bir duyarsa delleniverir. Gördün ya, kanı deli. İşin sonunu düşünmez.
Tasalanma Nusret amca. Ona duyurmadan hallederiz inşallah.
Sen öyle diyorsan. İnşallah oğlum, İnşallah. Yaz geldi neredeyse oğlum. Gerek yok, yorulma o kadar.
Geceleri yine ayaz oluyor baba. Bulunsun. Bu arada Ahmet abiden hiç ses seda çıkmadı. Ne oldu acaba?
Yok evladım, ne olacak? <laughs> Araştırıyorum ben dedi.
Neyse olsun bir an önce. Yoksa o herifle anlayacağı dilden konuşmak gerekecek.
Nusret daha çıkmamışsınız evden.
Hoş geldin Orhan, sorma. Başımıza bir hal geldi ki çıkamayacağız galiba.
O zaman bir haber verirdi insan. Hani gelip ev ne halde diye bakmasak haberimiz bile olmayacak.
Orhan, işin aslı gırtlağa kadar borca battık. Ne yalan söyleyeyim. Biraz da yüzüm tutmadı gelmeye.
Kira borcu borç değil mi Nusret? İki ay duruyor hala. Hadi dedim çıksınlar da bellerini doğrultup öderler. O da yok.
Ne desen haklısın ama yani biraz da süre lazım bize.
Birkaç hafta daha beklerim Nusret. Ama ondan sonra kusura bakma. Benden ancak bu kadar.
Allah'ım, nedir bu başımıza gelen?
Bak sen. Laf dinlemeyecek galiba bu adam. Ara bakalım şu Mahir'i hele.
Eşkıyalığım buraya kadar Reşat Efendi.
Belliydi uslanmayacağın. Allah'tan buraya kadar takip etmişiz de sonra pişman olacağım bir şey yapmanı engellemişiz.
Kimin pişman olacağını göreceksin.
Yerinde olsam bir adım daha atmazdım. Hatta ayaklarıma kapanır aman dilerdim. Yoksa karın, çocuğun ne hale gelir düşünsene.
Ne demek istiyorsun sen?
Buyur abi. Konuş bakalım. Sevgili eşin arıyormuş.
Alo?
Ahmet! Ahmet bizi bağladı bu adam. Mert'i alıp gitmekle tehdit ediyor Ahmet. Bir şeyler yap Ahmet, yardım et bize.
Topunuz kalleşsiniz.
Buyur, karakol orada. Ama iyi düşün bakalım. Biz içeri girsek bile dışarı uzanmaz mı kollarımız? İyi bir aile babası ol da bas git şimdi. Yoksa kendi evladının kanına girersin.
Bu seferlik senin dediğin olsun. Söyle adamına defolsun gitsin evimden.
Hı. Hadi.
Tamam oğlum, tamam yavrum. Geçti bak her şey. Geçti.
Çok korktum babacığım.
Hı.
Şirin'e de acımadı o adam.
Oo.
Ne olur bir daha bizi yalnız bırakma. Ne olursun.
Bir daha olmayacak yavrum. Söz, söz. Hadi, hadi birazcık uyumaya çalış. Aferin. Namussuz herifler. Gösteririm ben onlara.
Yeter artık. Bundan sonra hiçbir şey yapmanı istemiyorum Ahmet, hiçbir şey.
O adamlar ellerini kollarını sallayarak dışarıda mı dolaşacaklar yani?
Dolaşsınlar. Ne alt ederlerse etsinler. Umurumda bile değil. Bırak ev de onun olsun. Canımız gidecekti diyorum ya. Sen burada değildin Ahmet. Mert'in gözlerindeki korkuyu görmedin. Bizi bu belaya bile bile sürükleyemezsin.
Haklısın. Ne Allah korkusu, ne polis, ne mahkeme dinliyor bunlar. Ne yapacakları belli değil. Haram edip çekilelim bir kenara. Ama Nusret amcaya nasıl söylerim bilmiyorum. Bana çok güveniyorlardı.
Efendim?
Ahmet, evladım. Nusret ben.
Hayırdır amca, bir şey mi oldu?
Fehime Hanım ağzından kaçırıvermiş o Reşat'ın yaptıklarını. Caner öldüreceğim o herifi diye dışarı çıktı. Bu halimle düşemedim peşine. Yanlış bir şey yapacak. Allah rızası için yardım et.
Hay Allah. Kahvesine gitmiştir herhalde. Ben hemen çıkarım.
Ben maldan, mülkten, her şeyden vazgeçtim. Ona bir şey olursa biz ne yaparız?
Tamam Nusret amca, kaygılanma.
Sağ ol evladım. Sağ ol.
Tülin, hemen çıkıyorum ben.
Yürü lan, çık dışarı.
Ulan zibidi! Ulan serseri! Sen kimsin de beni öldüreceksin ha? Bununla mı öldüreceksin ha? Bununla mı öldüreceksin?
Bırakın onu. Durun.
Hı?
Bırakın. İyi misin Caner? İyi misin? Sizde hiç insaf, Allah korkusu yok. Şu yaptıklarınıza bakın.
Bu toy delikanlı senden daha sivri çıktı ha. Malı canından daha kıymetliymiş.
Yetti artık yaptıklarınız. Evden de, mevden de vazgeçiyoruz. Al başına çal. Hak'tan da, hakkın gerçek sahibinden de bir haber olduğun ortada. Seninle uğraşmayacağız artık.
Ha şöyle, hizaya gelin.
Mal mal diye etmediğin eziyet kalmadı. Güle güle otur evinde. Bu kadar hak üstünde kalmışken Allah sana gülmeyi nasip ederse tabii.
Elleri kırılasıcalar. Nereden bulaştık Allah'ım? Nereden?
Artık yakamızdan düşerler herhalde.
Oğlum, Caner'im. Sen hayattaki tek dayanağımsın. Ne olur söz ver bana. Allah adı için bir daha bulaşma. Yaşlı kalbim dayanmaz acına. Etme.
Ya.
Tamam baba.
Bırak ne hali varsa görsün. Allah'ından bulsun.
Bekle sen. Tesisatçıyı getirdim abi. Evin muslukları değişecekti hani.
Ee, tamam tamam. O, o, yok bir şey. O, o.
Sana tek başına biraz büyük gibi ama... Artık yeni eve yeni geline lazım Reşat abi he? Ne dersin?
Ne gelini be. O.
Tuncer? Tuncer deprem mi oluyor? Niye dönüyor her yer?
Reşat abi. Abi iyi misin?
Aa! Ne oluyor lan? Aa!
Abi. Reşat abi. Reşat abi duyuyor musun beni?
Ay.
Tamam sakin ol abi. Abi sakin ol. Abi.
Sakin ol abicim.
Abi sakin ol abi.
Tamam abi, merak
Edin.
Tamam.
Yardım edin.
Doktor yeter evirip çevirdiğin neymiş derdi?
Ölüyorum.
Tamam abicim.
Maalesef beyninde büyük bir tümör var.
Ölüyorum, yardım edin. Yardım edin.
Kötü huylu dediğimiz cinsten. O yüzden bu ana kadar gizlemiş kendini.
Yardım edin.
Ne zaman iyileşecek?
Ümitsiz konuşmak istemem ama biraz zor olacak.
Ölüyorum.
Hemen ilaç tedavisine başlayacağız. Duruma göre ameliyatta kaçınılmaz olacaktır.
Abi, abi sakin ol. Tamam abi.
Sakin ol abicim.
Caner, üniformalarını unutacaktın oğlum.
Sağ ol anacığım. Aceleyle çıktım ama Ahmet abi de gelecekti bugün.
Sağ olsun. Uğraştı, didindi. En sonunda bir iş buldu ya sana. Allah razı olsun.
Heh geldi işte.
Heh.
Hadi anacığım Allah'a ısmarladık.
Hadi hayırlı işler olsun oğlum.
Tamam abi. Abi sakin ol. Abi sakin ol. Abi doktor gelecek şimdi.
Tamam abi, çağırdık geliyorlar.
Sakin ol abi.
Bekle. Heh.
Tamam abi sakin ol.
Ölüyorum.
Hemşire hanım, her zamankinden bir doz fazla yapın ağrı kesici.
Tamam.
Peki doktor bey.
Doktor bir şeyler yap. Adam kucağımızda ölüyor.
Evet hadi yardım et.
Elimden bir şey gelmez. Hasta tedaviye hiç cevap vermiyor. Hemen ameliyata almak şart.
E ne duruyorsun o zaman?
Bu tür ameliyatlarda çok başarılı bir doktor var.
Tamam abi.
Benim tavsiyem ona gitmeniz.
Sakin abicim. Tamam.
Hastanın durumu çok riskli. Hallederse ancak o halleder.
Halledeceğiz. Tamam doktor.
Tamam abi sakin ol.
Hemşire hanım, ambulans hazır olsun.
Tamam abi geçecek.
Hastanın sevkini hemen yapın.
Peki doktor bey.
Hiç merak etme.
Sakin ol abi.
Acele edin çabuk. Ameliyathane hazır mı? Haber verdiniz mi doktora?
Her şey hazır. Doktor bey de geliyor.
Bir şey yapın, yardım edin.
Tamam, sakin ol.
Tamam abicim tamam. Biraz daha sabret. Tamam. Hah.
Hastanın durumu nedir?
Pek umut kaldığını sanmıyorum. Ama sizin elinizden bir şey gelirse...
Evet benim. Bir tanıdık. Dünya küçük. İnsanlar ya evde ya da hastanede karşılaşıyorlar. Nasıl? Evinde rahat edebildin mi? Evden de, mevden de vazgeçiyoruz. Al başına. Hak'tan da, hakkın gerçek sahibinden de bir haber olduğun ortada. Güle güle otur evinde. Bu kadar hak üstünde kalmışken Allah sana gülmeyi nasip ederse. Hemen ameliyathaneye götürün. İnşallah kurtulur.
Delikanlı, orada öyle durma. Acele et, sedyeyi getir buraya.
Tamam
Oksijen verin, çabuk.
Doktor.
Peki doktor bey.
Şimdi götürecekler seni.
Doktor. Çabuk bir şey yap.
Tamam, sakin olun.
Abi. Abi.
Öldü mü? Doktor öldü mü?
Başınız sağ olsun.